Hukukunu savunması ilerici ve devrimci insanlara bağlıdır. Bunu ilerletmek için elem, aramızda elemanlar, elemanlar yetiştirilmesi, yetiştirilmek, yetiştirebilmek.
Evet.
Bunu muhakkak gene vicdan, vicdanı yerinde olan insanlara bağlıdır. Vicdanı yerinde olan insanlara.
Peki Osman'ın vicdanı yerinde mi?
Osman, Osman bir şey bilmez ya. Osman yani Osman idare etmiyor.
Peki bu e, AK Parti aday adayları için ne diyorsun? Bunlar üç yüz kırk iki kişi başvurmuş.
Ya bu, bunlar dünya, bunlar dünya görmemişler. AK Parti diye bir AK Parti vardır. Yani köy istiyorlar. Bu kadar o da olmaz yani. O da olmaz yani. Köy etmek istiyorlar.
AK Parti'yi kim kurmuş?
AK Parti valla valla bizim aile kurdu. Babam ben babam kurdu AK Parti.
AK Parti nedir?
Işık Partisi'dir.
Işık Partisi ampul yani. Işık güzel, ışık aydınlıktır yani.
Aydınlıktır.
Aydınlık.
Işık aydınlıktır.
Aydınlıktır yani.
AK Parti'nin amacı nedir?
AK Parti amacı insanları bütün karanlıktan çıkarmak. Da bütün bazı insanlar hep çok karanlıkta, çok karanlıkta yaşıyor. Bunu önlemek için AK Parti kuruldu bütün insanlara ışık saçması için.
Sen gelecekle ilgili düşünceler neler?
Gelecekle ilgili düşünüyorum işte insanlar mesela fedakar olmak, fedakarlık sevmek, fedakar insanları yardım elini uzatmak, insanları seven insanlara destek göstermek, vermek, ilerletmek. Bunu e, karargah destek mesela karargah askerde karargah destek izleme, izleme, mesela bir şey yaptı mı biz askerde komutanımıza sağ ol derdik.
Karargah destek veriyor. Evet.
Sağ ol. Sağ ol güzel bir kelimedir yani sağ ol.
Evet.
O yüzden hadi asker serbestsiz derdi, sağ ol dedi, serbestsiz git.
Spas
Ya ya spas mesela bu biz dilini bilmiyoruz ya. Biz Kürtçe olarak mesela çoğu insanlar dilini konuşuyor Kürtçe olarak biz dilini bilmiyoruz yani. Sadece biz anlamıyoruz.
anlamıyoruz.
Mesela biz bunu e, e, hükümet de bizi bu Mezopotamya dilini bilir yani. Bu e, bu gerçek bir şey. O da bir Kürtçe bilir. Ama onlar dilini bilmiyor. Mesela e, Zazaca, Zazaca ne olduğunu bilmiyoruz. E, Yezidice, Ermenice ne olduğunu biz bilmiyoruz yani. Biz Arnavutça dilini ne olduğunu biz bilmiyoruz yani.
Arnavutça.
Peki Mezopotamya deyince aklına ne geliyor?
Mezopotamya deyince aklıma mesela eskiden bunu uygarlıklar, çoğu, çoğu uygarlıklar buraya gelmişti. Bu, bu uygarlıklar hepsi bütün insanlar şimdiki insanlar kafası önemlidir. Ve bunu ilk ilk olarak ilk adımını atan ilk ilk adımını atan Reis Cumhur e, Kenan Paşa'daki büyük adam olarak ilk adımını atan benim dedi.
Dedemiz görmüştü.
Bunu biz bunu e, takdir ediyoruz. Bu önemlidir.
Peki senin Kenan Paşa'nın askeri olduğunu söyleniyor. Bu bir gerçeklik payı var mı?
Doğru mu?
Ben elli dokuz doğumluyum. Ben herkes bir parça asker. Ben herkes bir parça asker olabilir yani. Normaldir yani.
Normaldir. Ee, peki Kenan Paşa'nın yargılanacağı söyleniyor. Sen de bunda yargılanma ihtimali var mı yok mu?
Yargılama ihtimali olmaz. Biz bir şey yapmadık ki yargılama. Biz bir şey Kenan Paşa ne kimse işkence yaptı, ne kimseyi dövdü, ne kimseyi sövdü. Ben kırkıncı piyade alanındaydım. Ben yemin ederim bu bizim asker hiçbir şey, hiçbir kimse bir şey yapmadı.
Sen belediyedeki görev nedir?
E, e, güvenlik amiri, e, akşamlar asayiş.
Güvenlik abi.
İnsanlara gene ben yardım elimi uzatıyorum. İnsanları idare ediyorum ben.
Peki geçen gün burada birisi başkanı bıçaklamak istedi.
E ben e, kendimi üzerine attım, dedi seni keser bıçak.
Sen job çalıştırmadın.
Ben ben job, job, jobluk adam der ya, bir naz yaptı yani. Başkanın akrabası olarak başkan bir naz yaptı yani.
Peki güvenliği nasıl sağlıyorsun yani?
Güven, güvenli ben bilirim, güvenlik pis pislik içi, içi, pis, pis, pislik içinden gelen bir insan bellidir yani.
Gözlerinden anlar.
Suyu, suyu bellidir. Yani tipi bellidir yani.
Peki sen durmadan ayak, bu ayak, ayağını değiştiriyorsun, ayağını
Ya ben
Ne var o ayağında?
ayağının üstüne atıyorsun. O yanında bir basur
e, ben e,
Romatizma var.
e, biz biz e, biz Türk olarak biz Türk olarak barışı e, sağlıyoruz.
mu var yoksa? <laughs>
Savaşı kaybettik.
Ayakla mı?
Biz bunu Türk deme savaşta mesela, Türk deme savaşta. Bir Türk dünya mesela bu gerçek bir şey. Mesela bazı filmlerde çıkıyor, biz alkışlıyoruz. Mesela alkışı Türk dünya bedeli.
O Türk dünya bedel.
Sen
O Tarkan'ın filmdeki gibi.
Tamam, dünya bedeli.
peki Kasım Bey, senin Atatürk, e, Atatürk'le bir akrabalığın var mı yok mu?
Ama Türk bir mana yapayımdır yani.
Benziyorsun da.
Benziyorum ben mana yapayımdır.
Teşekkürler.
İşte.